Herkese merhabalar arkadaşlar. Fonksiyonlarda 4 işlem konusunda sizlerle birlikteyiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet arkadaşlar, fonksiyonlarda toplama ve çıkarma işlemiyle fonksiyonlarda çarpma ve bölme işlemiyle sizlerle birlikteyiz. Yani fonksiyonlarda 4 işlemi göreceğiz bugün. Her zaman olduğu gibi, her zaman olacağı gibi hemen bir Kasım takvimimize bakalım. Aylardan Kasım, ara tatil bitti. Bir hafta geçti. İkinci haftayı da artık bitirip yavaş yavaş aralığa geçiyoruz ve yılın son ayına girmiş olacağız. Bugün canlı yayın değildi ama biz canlıymış gibi şu an birlikteyiz ve dersimize başlamış olacağız. Vakit kaybetmeyelim. Bugünkü konumuz çok güzel ama çok basit ve yine rahat olabileceğiniz bir konu, rahatlıkla yapacağınız bir konu. Benim çok sevdiğim ama güzel soruların geldiği bir konu. Onu da söylemiş olayım. Artık bakalım ne yapacağımıza, sonrasında dersimize geçelim. Fonksiyonların matematik tarihindeki yeri günlük hayatımızda beynimizin ya da teknolojik aletlerin algıladığı şeylerin bir çıktısı olduğunu görürüz. Örneğin sınıfta öğretmenimiz tahtaya bir soru yazdığında beynimizle bir takım simgeler bildirir. Öğrendiklerimizle kullanarak soruyu çözebilir ve bir sonuca ulaşabiliriz. Bu beynimizin bir fonksiyonudur. Ne yapıyor? Beyne bir veri giriyor, sonrasında bir veri çıkıyor. İşte girdiler çıktılar çok önemli arkadaşlar. Bilgisayarımızın ekranındaki menüde yapmak istediğimiz işlemlerden birini seçip tıkladığımızda ekranda ilgili bölüm açılır. Bilgisi bu bilgisayarın bir fonksiyonudur. Yani sen çift tıklıyorsun ya, bilgisayarın arka planında o çift tıklamanın ne anlama geldiğini gösterir arkadaşım. En eğlenceli konu diyebilirim demiş Cehennem Meleği. Evet arkadaşım, gerçekten de eğlenceli bir konu. Karışık mı? Çok karışık yazan var. Hiç karışık değil arkadaşım. Bak göreceksin, çok rahat anlayacağız. Şimdi bizi diğer kanallardan ayıran en büyük özellik neydi? Ödevlendirme sistemiydi. Sıfırdan 10'a kitabımızda 120 ile 126 arasında bu var diyoruz. Bakın fonksiyonlar 4 işlem 1 süzgeç. Lütfen yapamazsan karekodu okut. Çünkü karekod gerçekten veli nimet. Hocam hemen karşına çıkıyor, yapıyor. Konuyu anladın, süzgeç sonra çözgeç sonra süzgeç. Yapamazsan karekod. 4 işlem fonksiyonlar 4 işlem 2. Yapamazsan çözgeç, karekod, süzgeç. Bunları yapıyorsun arkadaşım. Sonrasında da zaten gerçek hayat problemlerine sonra geçeceğiz ama şöyle sonra geçeceğiz diyorum. Burada aslında bu da bir bakıma nedir arkadaşım? Fonksiyon kavramlarıyla alakalı bir durumdur. Burayı da çözsen iyi olur. Zaten burada ödevleri koyduk. Geldik dinamo kısmına. Dinamo kısmında arkadaşım polinomlarda Tesla 22 ve 26 dedik. O da neresi arkadaşım? İşte burası. Fonksiyonlarda 4 işlem 23'ü yapıyorsun. 24, 25'i yapıyorsun. 26'yı da yapıyorsun arkadaşım. Gerçek hayat problemlerini de yaparsan güzel olur. Yapmazsan da canın sağ olsun. Sonrasında fonksiyon kavramı kısmını da bitir bence. Yine kare kod var arkadaşım. Canım hocam senin için yapıyor bunları. Geldik fonksiyonlarda 4 işleme. Şimdi arkadaşım Burayı çok dikkatli dinle. Bir A kümem var, tanım kümem. Reel sayılara gidiyor. Bir B kümem var. Yine reel sayılara gidiyor. G fonksiyonunda. Ben şimdi bunlarla ilgili işlem yapacağım. Nasıl bir işlem yapacağım arkadaşım? Toplama işlemi yapacağım. O zaman bakın buradaki f artı g x dersem senin yapacağın sadece ikisini ayrı ayrı fx artı gx demek. Devam ediyorum. Çıkarma işlemi yaparsan yani f eksi g x diye bir kalıp görürsen, böyle bir kalıp görürsen yapacağın şey bunları ayrı ayrı alıp çıkarmak. Şimdi çok dikkat. En önemli kısım burası. Bu kümenin içinde 5 diye bir eleman varsa, burada tanım kümesinde 5 diye bir eleman yoksa, o zaman ben buraya f artı g 5 yazabilir miyim? Yazabilirim. Yazarsam ama f5 diye bir şey vardır, g5 diye bir şey yoktur. Böyle bir şey yazarsan o zaman bunun çıktısı olmaz. Nerede olur bunun çıktısı? Hiçbir yerde olmaz. Çünkü 5 diye bir eleman yok arkadaşım. Unutma. Devam ediyorum. O zaman ben neyi bilmem lazım? Buradaki A ile buradaki B'nin kesişimlerinin üzerinde ben toplama ve çıkarma işlemi yapalım. Niye kesişimleri? Çünkü kesişim demek ortak eleman demek. Kesişim demek ikisinde de aynı anda olan demek. O yüzden arkadaşım ikisinde de aynı anda olacak ki elemanlar burada senin kümende olsun. Geldim buraya. Bak şimdi ne diyor bana? Fonksiyonlarını bulalım diyor. Yani bana sayı vermemiş. Direkt bunları yap diyor. Bakın hemen şunu yapalım. F artı G nedir arkadaşım? X eşittir fx artı gx'tir. Burayı çözdük. Hemen ne yapıyorum arkadaşım? Fx'im benim x kare eksi 1'dir. Burası da nedir arkadaşım? 2x artı 5'tir. O zaman ne oldu dostum? Demek ki benim için f artı g x dediğim yeni bir fonksiyon. O da x kare artı 2x artı 4 olmuş olacak dedim ve bu olayı kapattım. Şimdi ikinci mevzuya geçiyorum. İkinci mevzuda f eksi gx diyordu. O zaman ne yapıyorsun burada da? Fx eksi gx yapıyorsun. Bu arada iki kümede reelden reel olduğu için kesişimlerde hiçbir sıkıntı yok. Devam ediyorum o zaman ne yaptım? Bakın bu sefer de x kare eksi 1 eksi 2x artı 5 yaptım. Ve buradan da ben bir şey dikkatimi çekti. F eksi g x dediğim yeni bir fonksiyonum. Yine x karem var. Bu sefer eksiyi dağıttığım için eksi 2x'im var.
Eksiyi dağıttığım için eksi 5. Bir de burada vardı. Eksi 6 olmuş oldu arkadaşım. İki farklı fonksiyon oldu ve ikisini de göstermiş, söylemiş olduk. İşte yapacağımız olay bu. Başka da bir action yok. Kolay bir muhabbet. Bunu inşallah çok rahat anlayacağız. Geldik bir sonrakine. Bakın bu sefer de rahat bir şekilde yapabiliriz. Çünkü burada bize ne soruyor? F2 soruyor. Ne soruyor bize? G2 soruyor. Burada ne soruyor? F-1 soruyor. Eksi, bakın arada eksi var. Bu sefer burada da G-1 soruyor. İşte bunları ayrı ayrı bulabilirim. İlla fx, gx'i yazmayabilirim. O zaman yazalım. F2'ye bakalım F2'ye. F2 eşittir 2 çarpı 2 üzeri 2'den 4. Eksi 3'ten dolayı F2 neymiş? 4 kere 2 8. 3 çıktı 5. Bir tane de G2'ye bakalım G2'ye. G2 neymiş arkadaşım? 3 kere 2 artı 1. Oradan da 6 artı 1'den dolayı 7'ymiş. O zaman benim cevabım da 5 artı 7'den dolayı nedir arkadaşım? 12'dir dedim ve bu soruyu kapattım. Şimdi güzel bir mavi kalem alayım. Bu sefer de onunla yapayım. Geldim f-1'e. Bakın bu sefer biraz ayrıntılı yazacağım. F-1 eşittir 2 çarpı eksi 1'in karesi eksi 3. Buradan ne olmuş oldu arkadaşım? F-1 eşittir. Ne yapmış oldum f-1'i? 2 çarpı 1 eksi 3'ten dolayı f-1 benim için ne olmuş oldu? Eksi 1 olmuş oldu. Bunu hallettim. Geriye şimdi ne kaldı? Şu gx kaldı. Yani g eksi 1'e bakarsam da 3 eksi 1'den dolayı artı 1. Buradan da ne oldu? G eksi 1 eşittir eksi 3 artı 1'den dolayı ne yapmış olduk? G eksi 1'in de benim için eksi 2 olduğunu görmüş oldum. O zaman burası kaçtır? Eksi 1. Burası nedir arkadaşım? Eksi 2. 2 işaret yan yana bulunmaz. Eksi 1 eksi eksi artı 2. Cevabım da kaç çıkmış oldu? Cevabım da 1 çıkmış oldu. İsterseniz burada toplama yapıp da yapabilirsiniz. Bakın mesela bunları toplarsak ne oluyor? Hemen hızlıca söyleyelim. Fx artı gx'i bir araya toplarsak ne olur? 2x kare eksi artı 3x eksi 2 var. O zaman hemen 2'yi yerine koyalım. Bakın burası 8. Burası 6. Burası da eksi 2. Bakın 2, 12 etti. Yine aynısı. Buraya bakarsan da bunları birbirinden çıkar. Eksi 2x kare eksi 3x eksi 1. Buradan da eksi 4 etti. Bakın şimdi eksi 1 koyacağız. Hop burası 2. Eksi 1 koyacağız. Hop burası artı 3. Burası da eksi 4 olduğu için de bakın yine cevap 1 çıktı. Bu güzel soruyu da bulmuş olduk. Tufan Akkaya artı 1 demiş. Aferin sana Tufancığım. Kolay. Nurdan Erdil de 12 demiş. Aferin size dedim. Ve bu iki soruyu da yapmış olduk ve geçtik. Şimdi arkadaşım geldim buraya.
F kümesi 1, 2, 3, 4, 5. G kümesi 1, 3, 5, 7, 9. Bana bu kümeler tanımlanıyor. Fx fonksiyonlarının görüntüleri nelerdir diyor. Bakın burası neydi? Hemen şurada yapayım. Fx artı gx'ti. Fx artı gx'ti. Buradan da ne oluyor? 1. Burada sayı yok zaten. 1 geldi. Eksi x 2x daha artı x. Burada bir de x kare var. Şimdi yalnız benim görüntü kümem isteniyor. İster toplama ister çıkarma olsun. Görüntü kümem için ortak elemanları almam lazım. 1 tamam. 3 tamam. 5 tamam. 7 bunda var bunda yok. 9 bunda var bunda yok. 2 bunda var. 4 bunda var bunda yok. O zaman ortaklarım bunlar. Benden görüntü istediği için arkadaşım hemen ne yapıyorum? X1 için diyorum. X1 için dersem 1 artı 1 artı 1'in karesi 1. O zaman ne oldu? Benim cevabım yani f artı gx'imin görüntüsü ne olmuş oldu? Hatta şuraya 1 de yazabilirim. 3 olmuş oldu. X eşittir 3 için diyelim. X eşittir 3 için dersem burası ne olmuş oldu? F artı G 3'e bakıyorum. 1 artı 3 4. 3'ün karesi 9. 4 artı 9 13 etmiş oldu arkadaşım. Burayı da yapmış olduk. Hatta şunu bir düzelteyim 13 diye. Tamam süper. Ekranda da güzel gözüküyor. X eşittir 5 için dersek, bakın 5 için dersen de F artı G 5'e bakarsın. Buradan da 5'i koyduğunda da yerine 1 artı 5 6. 25 daha oldu sana 31 oldu. Peki burada ayrı ayrı yapabilir miydik? Mesela 5'e bakalım. Burası eksi 4. Burası eksi 4 çıktı. Burası da 25 35 çıktı bakın. 35 eksi 4'ten dolayı da 11 olduğunu da görmüş olduk. Aynısının tıpkısının benzerini eksisini yaparsak ne olur? Fx eksi gx'e bakarım. Fx eksi gx'e bakarsam çıkarma yapacağım. 1'i yazdım. Eksi x'ten 2x çıkartırsam eksi 3x. Bir de eksi x kare olmuş oldu. Bu sefer uzatmıyorum sözü fazla. Direkt artık cevapları yazacağım. X eşittir 1 için cevap görüntü kümesinde bana ne olacak arkadaşım? Görüntü kümesinde 1 koydum. Hatta direkt yazmayayım. 1 eksi 3 eksi 1'den dolayı ne çıkmış oldu? Eksi 3 çıktı. Hemen 3'ü koydum. X eşittir 3 için dedim. 3 için dersem 1 eksi 9 eksi x'in karesi 9. O zaman burası da eksi 17 oldu. Hemen 5'e bakarsam da x eşittir 5 için dersem ne olacak arkadaşım? 5 için dersem 1 eksi 15 eksi 25'ten dolayı da burası da eksi 39. Çünkü eksi 40'tan dolayı eksi 40 artı 1 eksi 39 yapmış olduk. Mesela bir tanesini yapalım, gerisine sorun değil. Bakın eksi 1'i ben pardon özür dilerim. 5'i ben nerede koyacağım? Çıkarma işleminde. Bak koyarsam buraya 1'den x çıktı. Yine eksi 4. Burası ne oldu arkadaşım? 25 Artı 10'dan dolayı 35. Ya biraz önceki muhabbet 35. Burası da eksi 4. Eksi 4 eksi 35 oldu mu sana? Eksi 39. Bu muhabbeti bitirmiş oldum. İşte bu kadar arkadaşım. Hiçbir sorun yok. İster ayrı ayrı hesaplayıp böyle yazarsın. İster toplu bir şekilde yapıp böyle yazarsın. Hiç fark etmez. İkisini de yapmış olduk. Geldik artık çarpmaya. Çarpmada da toplamanın aynısı. F çarpı gx derse fx gx. F bölü gx derse de fx bölü gx yapacaksın. Yalnız burada dikkat etmen gereken gx, gx sıfır olmayacak. Ve de bir katsayıyla çarparsan da ayrı bir şekilde katsayıyla çarparsın. Yine burada da ortak kümeleri alacaksın. Sözü fazla uzatmayayım. Hemen işleme geçeyim. Bakın burası zaten fx nedir fx? Fx dediğin şey x artı x artı 2'dir. X çarpı x artı 2'dir. Peki gx nedir arkadaşım gx? Gx dediğimde iki parantezinde x artı 2'dir. Bana çarpma soruyorsa o zaman yazayım. F çarpı gx yapalım hemen. F çarpı gx yaparsam x çarpı x artı 2. Oradan da 2 çarpı x artı 2 olmuş oldu. Buradan da arkadaşım benim cevabım ne çıkmış oldu? F çarpı gx eşittir. Bakın ikisini de çarptık birbiriyle. O zaman ne oldu? X çarpı x artı 2'nin karesi, bir de başlarında 2 olacak dedim. Bu kısmı da yapmış oldum. Şimdi bölüye geçersek ne olacak? F bölü gx'e bakalım. F bölü gx yaparsam da bu sefer ne olacak? X çarpı x artı 2 bölü 2 çarpı x artı 2 yapıyorum. X artı 2'ler çarpım durumunda birbirlerini götürüyorlar. O zaman bakın f bölü gx'i de yine aynı şekilde ne yapmış olduk? X bölü 2 diye bulmuş olduk. İşte bu kadar arkadaşım. Çarpıyla bölü arasında çok bir sıkıntı yok. Bunu da halletmiş olduk arkadaşım. Gördüğün gibi bu konuda çok bir action yok arkadaşım. Baya baya ne yapıyorsun? Eline kalemi kağıdı alıp işlemler yapıyorsun. Başka da bir şey yapmıyorsun. Geldik soruya. Hemen soruya bakalım. Bize ne lazım arkadaşım? F eksi 4 lazım. Çarpı G eksi 4 lazım. Hemen hızlıca f eksi 4'ü bulalım. Bakın f eksi 4'ü bulmak için ne yapacağız? 11 çarpı eksi 4. Eksi 4 pardon. Artı 4'e bakıyorum. O zaman buradan da eksi 44 artı 4'ten de eksi 40 olduğunu gördüm. Bunu hallettim. Bir de g eksi 4'e bakarsam da eksi 4 artı 2'den dolayı bunun cevabında eksi 2 olduğunu gördüm. Çarp diyor bana arkadaşım. Çarpayım hemen. Eksi 40 Çarpı eksi 2 ne olmuş oldu benim için? 80 olmuş oldu. 80 olmuş oldu. Olayı bitirdim. Bakın istersek bu ikisini çarpabilirdik ama gerek duymadık. Hemen buradan eksi 40'ı gördüm. Hemen buradan da eksi 2'yi gördüm. Bunları da hallettim ve bu şekilde de 80'e ulaşmış oldum. Şimdi siyahla yapalım bu sefer de. Bu sefer ne oldu? F0 bölü G0 soruyor. Hemen burada işlemini yapalım. F0 nedir arkadaşım? Çok kolay bir şekilde X zaten 0 olduğu için gitti. Burada da G 0 olduğu için yine G'nin içinde X 0 olduğu için G0 da benim için 2 olmuş oldu. O zaman hemen bunun cevabını da yine aynı şekilde siyahla yazalım. Ne oldu? 4 bölü 2'den dolayı cevabım 2 olmuş oldu. Son olarak da son şıkkımı yapayım. O da 5G. 5G sanki şey gibi, internet çekimi gibi. 5 tane G3 olacak arkadaşım. Bunu da güzel gözükmesi için bir kere daha siyahla üstünden geçeyim. 5 tane G3 soruyor bana. G3'ü sorduğu için hemen yine turuncuyla G3'ü bulayım. G3 ne olacak arkadaşım? 3 artı 2'den dolayı da 5 olmuş olacak. O zaman ben ne yapmış oldum? G3'ü buldum. O zaman 5 kere 5 ne olmuş oldu? 25 olmuş oldu. Bu soruyu da bu şekilde bitirmiş oldum. Şimdi arkadaşım bakın bu sefer de adam bize fonksiyonu bu şekilde vermiş. Hiç fark etmez. Hiç sorun değil sıralı ikili şeklinde. F eksi 3 eksi 3'e, f eksi 2 2'ye, f eksi 1 4'e, f0 6'ya, f1 de eksi 1 eşit. Bunları biliyorum. O zaman bana lagaluga yapma. Hemen bana işlem soruyorsan o zaman işlemi söyleyelim. Bakın şimdi arkadaşım işlemlere baktığımda hızlı bir şekilde işlemleri yaptığımda benim cevabım ne olacak? F eksi 2 artı g eksi 2. Bakın buraya dikkat edin. Eksi parantezinde f1 çarpı g1 oldu. Bir de burada ne olacak arkadaşım? F eksi 3 eksi 2 tane g eksi 3 olacak arkadaşım. Bak burası çok önemliydi. Buraya dikkat edin. Bakın hemen f eksi 2 neymiş? 2'ymiş. 2 artı g eksi 2 neymiş? 5'miş. Bakın g eksi 2 5'miş. Tamam. F1 neymiş F1? F1 eksi 1'miş çarpı G1 neymiş G1? G1 de 7'ymiş. Artı f eksi 3'e bakıyorum. F eksi 3 neymiş f eksi 3? F eksi 3 burada. Yani eksi 3'müş. Onu söylemiş olduk. Eksi 2 tane de g eksi 3 var. Eksi 2 tane de g eksi 3 var.
O da eksi 1'miş dedim. Şimdi arkadaşım çok dikkat edersen 2 artı 5 7. Eksi eksi artı. Artı 1 çarpı 7. O da artı 7. Şurada bir eksi 3'üm var. Artı eksiden dolayı eksi 3. Burada da eksi eksiden dolayı artı 2'm var. Bunu da yaptım. O zaman ne oldu? 7 7 14. Eksi 3 de 11 oldu. 2 daha 13 olmuş oldu. Bu soruyu da bu şekilde bitirdim. Gördüğün gibi bir action yok. Çok rahat bir şekilde soruları bitirmiş olduk. Bu sorunun cevabına 13 diyen Rümeysa Emek'le bir de Doruk Erdem, tebrikler diyelim. Onlar da bu soruyu yapmışlar. Geldik buraya. Bakın şimdi çok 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 güzel bir soru var. Gerçekten kolay bir soru değil ama zor da değil. İşte bu soruyu yaptıktan sonra geriye iki sorum kaldı. O iki soruyu da yapıp konumu bitireceğim. Hemen bakın şimdi bize F2 bölü G2'yi soruyor mu? Şuradan ben direkt yazayım bak. Bana sorduğu şey F2 bölü G2. Şimdi peki bana verdiklerine bakın, bana verdikleri, hatta direkt yazayım. 3F artı G X ya. Ben 3F2, çünkü bana sorulan o. 3F2 artı G2'yi yapayım. Eşittir. 2 koydum X'in yerine. Koyduğum için de 6 çarpı 2 12. 16 daha 28 yaptım. Aşağıda da koyalım o zaman. F2 eksi 2 tane G2 ne olmuş oldu arkadaşım? 2 ile 5 çarptım 10. Burası da eksi 7 olmuş oldu. Şimdi peki benden F2'yi de G2'yi de istediği için ben alt taraftan götürmeyi tercih edeceğim. Alt tarafı eksi 3 ile çarpacağım. Çarparsam 3 tane F2 eksi 3 tane F2 birbirlerini götürürler. Bakın bir daha yazmıyorum. Çok dikkat. Bir daha yazmıyorum. Çok dikkat. Hatta şuradan bir çizgi çekeyim. Bana sorulan buydu. 3F2 eksi 3F2 birbirini götürdü. Eksi 3 ile bunu çarparsam 6G2 eder. Burası da G2. O zaman ne oldu arkadaşım? 7 tane G2 olmuş oldu. 28 eksi 3'ü 7 ile eksi 7 ile çarparsam 21. 28 21 daha 49 dedik. 7 tane G2 49 sa bir tane G2 7'dir arkadaşım. Bir tane G2 7'dir. Peki bir tane G2 7 ise o zaman G2 7 ise attım karşıya 21. 3 tane F2 21 ise o zaman F2 de 7'dir. Bunu da yapmış olduk. Bakalım doğru mu aşağıda? 7 eksi 2 tane 7 eksi 1 tane 7'dir. O da eksi 7 demiş olduk. Bakın şimdi o zaman olay bitti. Nasıl? F2 bölü G2'yi bana soruyorlardı. F2 7, G2 de 7. O zaman cevap kaç oldu? 1 olmuş oldu.
Sanırım arkadaşlar bir önceki soruyu yapıyorlar. Yapmışlar ama bu soruyu daha çözen yok. Onlar da birazdan çözecektir. Çünkü kolay bir soru değil ama güzel bir soru. Benim hoşuma gidiyor. Bunu da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi arkadaşım son iki soru ve olayı patlatıyoruz. Bana G6'yı soruyor. Aynısının tıpkısının benzerini yapacağım. Yalnız çok dikkat. Bakın 3 tane fx eksi 3'üm var. Artı 2 tane gx eksi 3'üm var. Buradan da ne var elimde? 4x artı 7 var. Hiçbir şey değiştirmedim. Hiçbir şey yapmadım. Direkt bunu yaptım. Bakın bana G6'yı soruyor. F6'yı soruyor. Özür dilerim. F6'yı soruyorsa, G6'yı soruyor. G6'yı soruyorsa ben buraya ne diyeceğim? X eşittir 9 için diyeceğim. Niye? Çünkü burada G6'yı 9 ile elde ediyorum. 9 ile elde ediyorsam hemen o zaman yapıyorum şimdi. O zaman 3 tane F6 artı 2 tane G6 ne yaptık? 9 koymuştuk. 4 kere 9 36. 7 daha 43 oldu. Peki F6 dediğim şey neymiş? Hemen buradan yazayım. X'in yerine 6 koyarsam F6 dediğim şey 5'miş. F6 dediğim şey 5 ise o zaman ne olmuş oldu? 3 kere 5 artı 2 tane G6 eşittir 43. Burası nedir arkadaşım? 3 kere 5 15. Karşıya attım mı 28 kaldı. 2 tane G6 28 de arkadaşım. O zaman her iki tarafı 2'ye bölersen G eksi 6 eşittir. Her iki tarafı 2'ye böldüğüm için 28 bölü 2 ne olmuş oldu? 14 olmuş oldu arkadaşım. Bu soruyu da bu şekilde bitirmiş olduk. Bunu da söylemiş oldum. Şimdi arkadaşlar bir önceki soruda cevabım 1'di galiba. Evet 1'miş. Kim var orada bakalım? Ada Leyla Hasret 1 demiş. Süpersin. Bu sorunun cevabına da Rümeysa Emek 14 demiş. Rümeysa'yı da tebrik edelim. Bir önceki soruyu da yapan arkadaşımızı tebrik edelim ve artık son soruya geçelim. Geldim son soruya arkadaşım. Bak son soru. Artık son soru. Hemen yapalım, bitirelim bunu da. Bakın R'den R'ye AB eleman pozitif reel sayı. Bu gözümüzün önünde kalsın, unutmayalım. Hatta buraya yıldız koyalım. Bu arada 14 cevapları gelmeye başladı. Aferin size gençler. Devam ediyorum. Şimdi bakın FA, GA'yı buluyorum ve oradan da B değeri neymiş ona bakıyorum. Bakın FA dediğim şey GA ile toplanmış. Cevabım 6 olmuş. Sanırım burası B değil 6. Buraya bakarsam arkadaşım burada da FA eksi GA'da ne olmuş? 2B olmuş. Ve de FA çarpı GA'da ne olmuş? 5 olmuş.
Olayı bitirdik. Şimdi bak çok dikkat edin arkadaşlar. Çok dikkat edin. Buradaki olay şu. Şimdi FA GA'nın çarpımı 5 mi? Bize de B'yi soruyor. O zaman şunları bir taraf tarafa toplarsam ne olur arkadaşım? 2 tane FA eşittir 6 artı 2B eder. Her iki tarafı 2'ye bölersen FA eşittir nedir arkadaşım? Her tarafı 2'ye böldüğüm için 3 artı B'dir. Nasıl yaptın hocam? Her tarafı 2'ye böldüm ya. Burada toplama vardı. 2 ortak parantezindeymiş gibi halloldu bitti. FA'yı buldum. Bakın FA'yı buldum ama GA içinde bana ne lazım? 3 eksi B lazım. Bakın GA eşittir 3 eksi B lazım. Niye? Çünkü taraf tarafa topla diyor. Gördüğün gibi toplarsam ne oluyor arkadaşım, taraf tarafa toplarsam? B'ler birbirini götürüyor, 6 oluyor. Doğru. Peki çıkartırsam ne oluyor? Çıkartırsam da bu sefer 3'ler birbirini götürüyor. Bu sefer de cevabım 2B oluyor. Şimdi çok dikkat arkadaşım. Bunu buldum, bunu buldum. O zaman 3 artı B çarpı 3 eksi B eşittir 5. 3 eksi B eşittir 5. O zaman ne oldu? 2 kare fark oldu. 3'ün karesi 9. 9 pardon. Eksi B kare oldu. Bunun cevabı da 5 çıktı. Attım karşıya 9'u. Ne oldu? 4 eşittir B kare çıktı. O zaman buradan ne biliyorum ben? B ya gerçekten 2'dir ya da eksi 2'dir. Yalnız ne diyor bana bakın? A ile B pozitif reel sayılardı diyor. O zaman bu birbirini götürür. Bana da B'yi soruyordu zaten. B'yi de biz ne bulmuştuk? Artı 2 diye bulmuştuk. Bunu da söylemiş oldum. Artık sonucu çok uzatmayalım. Ve son soruma geçeyim. Ve bu soruyu da yapayım. Artık canlı yayınımız bit. Aa bir dakika, bu son soruymuş zaten. 3 soru var demiştik. Aa 1, 2, 3. İşte bu. Son soruyu da yapmış olduk. Son soruda cevabı 2 diyenler var. Güzel. Kral Nes, Fatih Aktaş, Eren Taş. Başka kim var bakayım? Rümeysa Emek, Yusuf Demirci. Başka da böyle Fatih Aktaş. Söylemediklerimden VKHI diye bir arkadaş var. Başka da bir kimse yok gibi gözüküyor ve bu soruyu da bitirmiş oldum. İşte arkadaşlar olay bu kadar basit basit dedik dedik. Gerçekten de basitmiş. Olayı bitirdik. Fonksiyonlarda toplama çıkarmayı yaptık. Ortak kümeyi unutma. A kesişim B kümesini unutma arkadaşım. Fonksiyonlarda çarpma bölmede de sadece paydaya gx yazıyorsan gx sıfıra eşit olmamalı diyeyim ve konumu artık bitireyim. Evet arkadaşlar, canlı yayınımız bitiyor. Karşınızda ödüllü soru. Ödüllü sorunun cevabını yorumlara bekliyorum. Ödevlerinizi yapmadan sakın gelmeyin arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.